Niye başlamadı? Bir dakika. Ha, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda yeni yeni arkadaşlarım var. Adını söyle.
Evet.
Abdülsamet yanımda, bir de Ali Asaf yanımda.
Ali Asaf.
Şimdi biz Anıl'la bağlantıyı kuracağız. Maç yapacağız şimdi. Bekleyin, antrenmandan çıkayım. Anıl!
Ben mi odayı kuracağım?
Evet, senin stadına gelelim. Arkadaşlar Anıl'ın stadına gideceğiz burada. Ve maçta görüşürüz. Arkadaşlar Anıl'la maça girdik. Yanımda arkadaşlarım da var. Bugün maçı kim kazansın Abdülsamet?
Sen.
Ben kazanayım. Ee, al, neydi? Ali Asaf. Ali Asaf kim kazansın, ben mi o mu? O kazanacak.
Ana alı.
Anıl'ı seçti.
Anıl.
Arkadaşlar ikimizin de birer taraftarı var. Küçük taraftarlar. Anıl başlıyor maça.
O, Anıl nerede Anıl?
Başladı. Anıl bu kırmızılar. Şimdi pas Salah. Salah Messi. Messi. Hocam. Gördün mü nasıl düşürdüler?
Uy. Uy.
Hadi be. Ye-
Abi daha izliyoruz ya. Biraz nereye?
Arkadaşlar. Anıl. Şu an kalecisiyle uzun topu oynayacak. Evet, uzun top oynadı. Salah. Salah.
Şanslar.
Ne?
Şanslar benim abim, abimin dişi şişmiş, yani hastaneye gidiyormuş. Çünkü dişini.
Aa, geçmiş olsun. Şimdi Neymar gol geliyor.
Ben
Oy, Rovaşata direkt. Rovaşata. Of, gördün mü vuruşu?
ben de ben de size evinize gideyim.
Benim vuruşumu yaptı lan.
Evet, size evinize gideyim mi?
Şimdi bak, sen internettesin, bana abone oluyorsunuz, tamam mı?
Tamam. Yok, ben olmayacağım abone. Aboneyi.
Abin olsun, tamam mı?
Tamam.
Hocam öldü.
Arıyor.
Kuzenim arıyor.
Hı.
Yok, açmayacağım. Cevapsız arama. Vuracağım buradan lan. Duran topları kullanan girer.
Arkadaşın arıyor.
Girer. Ha ha.
Niye?
Girer. Girmez.
Hadi başla.
Of of of. Uy. Kale.
Arkasında öyle kaybederiz. Bir kere ben bunları nasıl?
Biz Galat.
Galatasaray'ız.
Evet, beyazlarız biz.
Ha. Ama Galatasaray çok Fenerbahçe iyi oğlum.
Vur la. Uy.
Fenerbahçe olalım mı? Çünkü Fenerbahçe çok iyi.
Ha ha. Galatasaray daha iyi.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe çok kötü.
Ne?
Arkadaşlar yorumlara yazın. Fenerbahçe mi daha iyi, Galatasaray mı?
Fenerbahçe.
Sence Abdülsamet?
Galatasaray büyük.
Hadi Messi. Salah. Direkt direkt olmaz olamaz.
Arkasına top gidecekti onlara. Bizim abimiz, bizim abimiz her gün bizim evde telefon kaldığında da telefon alıyor.
He. Gol!
Bir de ısırıyor.
<laughs> Kazandık.
Bir de benim
Neredeyse.
kaçta bitiyor?
Çok var daha maçın bitmesine.
Kaçta bitiyor?
Kaç kaç?
Bir sıfır. Öndeyiz ha.
Hmm, biz kaç?
Siz yeniliyorsunuz, siz yeniliyorsunuz. bir sıfır.
Ne?
Ben
bir sıfır yeniliyorsunuz.
Kim?
ben
Onlar. Biz kazanıyoruz.
ben ben de o.
Hadi.
Anıl. Anıl.
Abdülsamet'le ben kazanıyoruz arkadaşlar. Anıl da, Anıl'la da Ali Asaf kaybediyorlar. Lan o nasıl pas yapıyor Anıl? <laughs> Görüyor musun Anıl'ın oynayışı?
Evet. Pas atıyor.
Anıl. Anıl.
Onun nasıl hücum oynuyor?
Aha.
Gol atamıyor Anıl'a.
O.
Gol alacaktı, olamadı.
Siz, siz, onun abisi değil mi?
Ha.
Sen onun abisisin.
Evet, ben onun abisiyim.
Çok e, çünkü çünkü biz
De Anıl ne oldu?
Anıl biz kazandık.
Anıl yok orada.
Nerede?
Yok orada bak.
Hayır, şu an sandalyede oturuyor çünkü göremez.
Aha! Maçı bıraktı, kazandık. Maçı terk etti. Ağlamayın, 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 ağlamayın.
<laughs> Ne diyor ya?
Biz kazandık, çak.
Sen para parça ederim ha.
Edersin, edersin.
Edersin edersin.
Lan o çocuk maç odasını kapattı. <laughs> Nasıl yendik onu?
O zaman da sen takımdayım.
İyi.
Çak top.
Ama biz kazandık zaten herkes.
Ağlama. Anıl ağlama.
Girdi çıktı.
Ne?
Reklam girdi çıktı.
He he he. Nasıl kazandık çak?
Sen demiştin ya, hep böyle gerilerde olduğum için diyor ki on iki maç tutabilir misin?
Arkadaşlar maçı biz kazandık. Hepinize bye bye. Sen de bye bye de.
Bay bay.
Bay bay.
Sen de bye bye de. Sen de bye bye de. Ba. Anıl kendi adını bize söylüyor.
<laughs>